beş sin kare x eksi iki sin kos artı kos kare x eşittir iki denklemi sağlayan x açıları için tanjant x'in alabileceği değerler toplamı. Tanjant x'in alabileceği değerler toplamı dediği için burada tanjant x'in acaba ne olabileceğini düşünmem lazım. Peki hiç tanjant x görüyor musun denklemde? Yok. Şimdi buradan tanjant x'i nasıl elde ederiz? Nasıl elde ederiz? Mesela sin kareyi kosa bölsek, kos kareye bölsek değil mi? Of ne güzel tan kare olur. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şu iki yerine arkadaşlar bu iki dediğimiz adam iki tane sin kare x artı kos kare x değil midir? Çünkü bu bir zaten. Yani iki sin kare x artı iki kos kare x'tir. Değil mi arkadaşlar? Tamam, o zaman şimdi şuradan devam edelim. beş sin kare x eksi iki sin x cos x artı kos kare x eşittir iki sin kare x artı iki kos kare x. iki sin kare x'i ve iki kos kare x'i al bu tarafa. beş sin kareden iki sin kare çıkar. üç sin kare x eksi iki sin kos eksi bir kos kare x. Çünkü eksi iki diye geliyor. Burada hiçbir şey bırakmadık. Eşittir sıfır. Her tarafı niye bölsek tan kare elde ederiz? Tanjantlı bir şeyler. Ben diyorum ki kos kareye bölelim her tarafı. Arkadaşlar her tarafı kos kare x'e bölüyorum. O zaman ne olacak buradan? sıfır bölü kos kare x sıfır. Peki üç sin kare x bölü kos kare ne olur? Sin kareyi kos kare. Yani şunu şöyle yapayım. Şöyle düşünün. Her birini ayrı ayrı bölüyorum kos kareye. Aynı şey değil mi? Dolayısıyla üç tan kare x eksi hop çat sin bölü kos iki tan x eksi bir. Bize tanjantın alacağı değerler toplamı soruluyor. Yani kökler toplamı formülünden bulabiliriz. O zaman eksi b bölü a değil miydi? Tanjantın başında ne var? Eksi iki. Formülden de eksi iki bölü tan karenin başında ne var? üç. iki bölü üç elde edilir arkadaşlar. Tanjantın alacağı değerler toplamı iki bölü üçtür.